Herkese merhabalar sevgili dostlar. üç Temmuz Çarşamba günü Elazığ yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İstanbul tahminleri de bu arada kanalımızda mevcuttur. Onu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyoruz arkadaşlar. İstanbul'da tabii Gazi koşusu sonrası ilk yarış programı olacak. Ee, yoğun bir pazar günü geçirdi İstanbul. Şimdi de çarşamba günü tekrardan bir yarış, yarış programı olmuş olacak. dokuz koşu var orada, iki altılı var bilginize. Elazığ tahminlerine geçeceğim şimdi. sekiz koşuda arkadaşlar dörtlü ve üçlüyü de tek geçeceğiz. Altılıda da gayet güzel bir oyun planladık sizler için. Evet, kanalımıza abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim, katıl üyesi olarak destek verelim. İsteyenler teşekkürler e, butonundan da bize destekte bulunabilir. Onu da hatırlatalım. altıya çeyrek kala ilk yarış on dört handikap üç çıkar İngilizler bin altı yüz metrede kum pistte çıkacaklar. yedi safkan start alacak. Arkadaşlar on dört gün evvel e, koşup kazanan bir isim Ferit Yardımcı dersi Tommy Gun burada en iddialı isim olarak gözüküyor. E, biraz bilhassa da kilo olarak biraz avantaj e, sağladığı için bunu söyleyebiliriz. Tabii formda bir rakibi var, Grey Wolf üç numara. Hani bu iki at arasında bir mücadele bekliyorum desem çok yeri olur. E, ve ben birazcık da tabii kilosu üç kilo daha az olmasıyla birlikte Tommy Gun'ı bir adım önde gördüğüm için altı numara Tommy Gun'ı burada tek olarak bıraktım. Zaten biliyorsunuz bir tane atı tek bırakacağımızı hep belirtiyoruz dörtlü ve üçlü ayaklarında. Bu koşuda da böyle bir tercihe gittik haliyle. E, altı arkası üç sıralı ikilisi oynanabilir. altı üç ikilisi oynanabilir. Bunlar da yapılabilecek oyunlar. Gelelim ikinci koşuya, saat altı buçukta şart dört dişi üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum pist yarışı. Arkadaşlar burada da altı at start alacak. Yine bir tekle geçeceğimiz bir oyun. Yani burada tahmin ediyorsunuzdur, fazla da vaktinizi almayalım bu koşu için. Bir numara Christina, İsa Akyavuz'da tek diyoruz. Kapalı gözlük, kulaklık takacak, dilbağı takacak olan Safkan. üç yarış üst üste galibiyet elde etti. Son yarışlarında çok formda bir isim. otuz beş günlük arasıyla da burada pek de geçileceğini düşünmediğimiz bir isim olmasıyla birlikte tekimiz oldu. Bir numara Christina tek diyoruz arkadaşlar. Bir de bir ufak bir şey söyleyeyim. Şu derece meselesine takılmayın. Mesela burada bir on altı derece var ama başka pist, hani onlar çok da etkili bir durum değil şu an için. Bu atın kalitesi burada her türlü kazanmaya yeter. Geçelim üçüncü koşuya. Heh, şimdi geldik altılı ganyana. Hemen hemen herkesin beklediği e, bölüme geldik diyebiliriz. Notlarınızı alırken üçlü ve dörtlü ayağının e, devamları için arkadaşlar burada altılıda söylediğimiz ilk iki atı veya üç atı yazarak oyunlarınızı tamamlayabilirsiniz. E, altılı için de şimdi biz tahminleri veriyoruz. Saat yedide altılı ganyanın ilk ayağı start veriliyor. Maiden dişi iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum pist yarışı. Arkadaşlar burada on safkan start alacak. Ee, burada bizim baktığımızda ekürler de var tabii ki e, dikkatimizi çeken Boyraz Gülü ve Himala Rüzgarı. E, bu iki safkan ekürlerle başlamak istiyorum. iki numara Boyraz Gülü ile başlıyorum. E, dört kez start aldı. İkisini de tabela yaptı. Biraz da bu şekilde dikkat çekiyor. Bunun haricinde tabii ki onun ekürüsü Himala Rüzgarı da e, dört yarışın ikisinde ikincilik elde etti. Yani ekürler çok avantajlı gözüküyorlar.
Peşi sıra bir numara Blue Queen yazmak lazım Necmi Altın'la birlikte bir dördüncülüğü olan bir safkan. E, Ferit Yardımcı'yla bir e, üçüncülüğü olan bir isim on numara Suzi Dil'i de yazdırmak istiyoruz burada sizlere. Bu şekilde bir oyunla arkadaşlar iki bir on şeklinde bir tahmine e, vardık diyebilirim. Yani toplamda üç atlı bir oyun yapmanızı öneriyoruz. Burada e, başka bir tercihimiz olmayacak. Gelelim dördüncü koşuya saat yedi buçukta şart iki mücadele üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum pist yarışı olacak. Burada izleyeceğimiz e, koşuda on bir adet safkan bulunuyor. Bu on bir safkan içerisinde favori olarak değerlendirdiğimiz isim bir numara Mahmudi Efe. E, rakip olarak tabii iki numara Yaprak İncisi gözüküyor. Mahmudi Efe ekürüsü Grand İsmail ile birlikte start alacak. E, ve e, ben açıkçası şunu söyleyeyim. E, burada bir numara Mahmudi Efe kazanır diye düşünüyorum. Bu yüzden de tek olarak bırakacağım ben bu atı. E, bir arkası iki sıralı ikilisi oynanabilir. Bir numara Mahmudi Efe bu koşuda tek diyoruz arkadaşlar. Dördüncü koşu bir numara tektir. Ha, şimdi bir şey ortaya çıktı. Ne oldu? Dörtlü ganyanda ve üçlü ganyanda toplamda kaç tek oldu? Dörtlü de üç tek, üçlü de iki tek oldu arkadaşlar. Bunu da sizlere net bir şekilde göstermiş oluyoruz. Geldim bir sonraki koşu. Beşinci koşu saat sekizde koşulacak. Şart üç düzeyinde dört yukarı Arap atları iki bin metrede kum pistte start alacaklar. dokuz safkanın iştirak edeceği bir mücadele. dört numara Sapadere arkadaşlar on dört gün evvel e, koşup kazanmış bir isim olmasıyla birlikte bu koşuda favorimiz olmuştur. Yani Sapadere'de tek bırakılabilecek bir safkan, tıpkı bir önceki koşuda tekimiz olduğu gibi burada da Sapadere tek bırakılabilir. Fakat Sapadere'yi bir alternatif tek olarak da değerlendirip birazcık daha cazip isimlere yönelebilirsiniz. Kimdir bu birazcık daha cazip isimler? beş numara Derviş Bey ve altı numara Ergüçlü. Yani dört numara Sapadere'nin gelmediği her senaryoda Derviş Bey ve Ergüçlü gelirse burada e, ihtimaller bir anda çok farklı bir noktaya gidebiliyor. E, haliyle bir de on dört gün evvel ikinci olmuş olan bir safkan var burada. Reber üç numara. E, bu atı da burada yazıp kırk dokuz handikap puanlı bir at bu. Bu atı da yazıp bir şans denemesine gidilebilir ama e, yani tabii bu yarış için Sapadere alternatif tek olursa da e, güzel bir e, durum yaratacaktır bütçeleriniz açısından. dört alternatif tek, beş altı e, devamında yazılması gerektiğini düşündüğümüz isimler. Altıncı koşuya geliyorum. Saat sekiz buçukta şart dört üç yukarı İngilizler bin dokuz yüz metrede kum pistte çıkacaklar arkadaşlar. dokuz safkan var. Yalan Dünya ve Emin Amca ekürü olarak koşuyorlar.
Burada tabii oyun içerisinde birçok farklı e, şey yaşanabilir yarışta. Onu belirtmemiz lazım. Bir numara Kahraman Trader favori gibi gözüküyor. beş gün evvel de ikincilik elde etmişti. Ferit Yardımcı idaresinde start alacak olan Safkan. Ancak tek bir e, sorunu yok. Burada birden fazla sıkıntıyla karşılaşacak. Bunlardan birisi altmış üç kilo olması. Bir diğeri ise dış start tercih istemesine rağmen altıncı kulvardan çıkacak olması. Yani dokuzuncu kulvar istiyorken altıncı kulvar geldi. Bu da onu olumsuz etkileyecektir strateji açısından ama yine de favori olduğu bir gerçek. Bir numarayla başladıktan sonra iki numara Emin Amca yazmak gereken bir isim. beş gün evvel üçüncülük elde etmişti o da. Ee, burada ekürisi Yalan Dünya ile birlikte start alıyor dedik. Sonra tabii üç numara Taşkayalar, e, yani bilhassa dört yarış ikincilik elde etmiş olması çok enteresan bir durum. Burada artık bir galibiyet gelebilir diye düşünüyorum. Sonra dört numara King of the Fire'ı yazmakta fayda olduğu kanaatindeyim. E, burayı bir bir iki üç dört yapmak arkadaşlar haliyle e, gerekli bir durum olacak gibi gözüküyor. İki teke çıkan arkadaşlarımız için beş numara Cortueli Gogo'yu da yazmanızı öneririm. E, ve ondan sonra da yedi numara Saf Grom'u da yazıp altı ata kadar da çıkabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama bunu sadece iki tek yapanlar için belirttiğimi tekrardan e, net bir şekilde ortaya koyuyoruz arkadaşlar. yedinci koşuya geldik. Saat dokuzda koşulacak. Şart beş, dört yaşlı Araplar bin altı yüz metre kum pist yarışı. sekiz safkan start alacak burada. Arkadaşlar favorimiz kimdir? yirmi beş gün evvel koşup kazanan Ferit Yardımcı ile dört numara Renk Kattır. İkinci at olaraksa Yusuf Cengiz ile birlikte otuz beş gün evvel de yarış kazanan Kaan Hakan üç numara burada düşünüyoruz. Tabi dört ve üç yazmışsak burada garanti bir oyun olsun. Bir tane daha böyle kuvvetli isim yazalım ve üç atla bırakalım derim. O da bir numara Dağın Yankısı olacak. Son yarış beşinci kalsa da bir önceki yarışında kazanan bir safkan. Dağın Yankısı'nda yazıp dört üç bir şeklinde garanti bir oyun yapıyoruz arkadaşlar. Gelelim sekizinci koşuya. Son koşu saat dokuz buçukta koşulacak. E, bu koşuyla birlikte maiden dişi bir yarış izleyeceğiz. İki yaşlı İngilizler bin iki yüz metrede kum pistte start alacaklar. Evet, burada izleyeceğimiz on adet safkan bulunmakta. Favori olarak göstereceğimiz isim bir numara Mir Nuse olacak. Kapalı gözlük takıyor safkan yarış içerisinde ve yarışa kadar, starta kadar kulaklıkla getirilecek. Yani bu atın favori olması çok e, haklı bir durum. Son altı yarışında da tabela yapmış bir isimden bahsediyoruz haliyle. Yani artık çıktı çıkacak diyoruz ya meydanı, tam olarak öyle bir durumda bir safkan. Ama tabii buna rağmen tek bırakılamıyor. Neden diyeceksiniz, çok açık değil mi? Mesela burada on altı gün evvel ilk startında ve aynı zamanda son yarışı haliyle Necmi Altın idaresinde start alacak olan, ilk startında ikinci olmuş olan safkan üç numara Fire of Darkness mesela. Bu yarışta ilk startına çıkacak olan dört numara Kara Kız Ferit Yardımcı ile birlikte. Ve üç e, yarışta tabela yapan bir isim var. Melis Hanım altı numara. Mesela bu atlar yani gelme ihtimali çok net bir şekilde olan isimler. Hani bir numarayı bu yüzden burada tek bırakamıyorum.
Haliyle de oyunumu bir üç dört altı şeklinde yapıyorum arkadaşlar. Bir de geniş kuponlar için e, Patria o Muerte yedi numaralı safkanı da yedi numaralı safkanı da tavsiye ediyorum. Yani anlayacağınız üzere burası bu şekilde bir hal alıyor. bir üç dört altı yedi şeklinde bir genişleme yapabiliyoruz bu koşuda. Evet, geçelim şimdi arkadaşlar, bu şekilde bu videonun sonuna geliyoruz. Ee, diğer bir video yayında biliyorsunuz ki İstanbul tahminleri seyredebilirsiniz. İstanbul'da dokuz koşul bir program var. Orayı da tabii ki izlediğiniz takdirde iki altılı, iki altılı da gayet güzel oyunlar hazırladık sizler için. Onu bulabilirsiniz kanalımızdan. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim, katıl üyesi olarak destek verelim diyorum. Diğer bir kanalımız Oğulcan Karaca At Yarışı hesabında takibi almayı ihmal etmeyelim diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.